Herkese selamlar. Çınar Temizlik olarak ev tekstil ürünlerinin yıkanmasını yapıyoruz. Bu bir mutfak storumuzun yağlı kısmının temizliğini size göstereceğiz. Alt eteğinin alt kısmındaki alüminyumu biz temizledik. Görünüyor mu? Üst kısmını temizlemesini size göstereceğiz. Stor perde için kullandığımız özel solüsyonlar sayesinde yağları, kirleri ne varsa söküyoruz. Solüsyonlarımız sadece stor perde için özel olarak üretilmiştir. Şöyle sile sile devam edeceğiz. Bu biraz evet, bu şekilde devam edecek temizliğimiz, perde temizliğimiz. Göründü mü net? Özellikle mutfak storlarınızı 6 ayda bir yıkatmanızı tavsiye ediyoruz. Herkese hoşça kalın, selamlar.